Efendim merhabalar. Yeni bir Dilin Kemiği Yok programıyla yine sizlerle bir aradayız. Yine önemli konular. Yine aynı konuk Cem Polatoğlu. Sen de benden bıkmadın, ben de senden bıkmadım. Ve biz bunu kırk yıldır hep yapıyoruz.
Öyle bir dedin ki bıktım senden der gibi.
<laughs>
<laughs> Çobancım.
Nasılsın, iyi misin?
Her şey yolunda şükür. Bakalım e, yani seçim yaklaştıkça heyecan artıyor. Özellikle Anadolu'da.
Evet, evet.
E, bir de hepsi dolaşıyorlar galiba ayrı ayrı. Haberlerini alıyoruz. Güzel çalışıyorlar çocuklar ama duyduğum kadarıyla e, hepsinin sıkıntısı TÜRSAB'tan hala güncel e, üye listesini alamamakları. Bence bu büyük bir sorun ve haksız rekabet diye düşünüyorum.
Yasal olarak on beş gün içinde vermeleri gerekiyor.
E, on beş günü geçmiş. Bir ay önce isteyenler var.
Eski listeler veriliyor.
Eski liste verilmiş. Bu da çok kötü.
Geçerli olmayan.
Hı hı. E,
Ya bunlar çok ucuz numaralar. Hakikaten yani ve niçin yapıyorsun? Yani biz örnek olmak zorunda olan bir sektörüz. Demokrasi anlamında, etik anlamda, insanlık anlamında, dostluk, işbirliği anlamında. Dolayısıyla yani örnek olmamız gerekirken böylesi kötü örnek olmanın kimseye faydası yok. Bugün sana yapılanın yarın sen de başkalarına yapacaksan sorun yok ama biz böyle görmedik. Doğru mu Cem?
doğru. Bir de altı yedi kişi beni aradı ki e, mutlaka daha fazla şikayet vardır. Anadolu'ya nereye gideceğini öğreniliyor e, diğer adayların ve o, o bölge içerisinde e, etkin olan e, merkez yanlısı acentaya, diğer acentalara telefon açtırılıp toplantıya katılmayın deniliyormuş. Yani bu çok çirkin bir,
E bunu B T K'lar ve şeyler de yapıyor. TÜRSAB çalışanları da yapıyormuş. Bana da böylesi bilgiler geldi.
inanılmaz ama çok çirkin.
Ya işte inanılmaz diyoruz ama ondan sonra aa doğruymuş oluyoruz. Hakikaten yani bizi her gün bu şekilde şaşırtmak zorundalar mı bu arkadaşlar ya? Ya bu kadar yani, e, haklı çıkmak zorunda mıyız ya?
Olmaması gerekir. Ya bir de en büyük şikayet şu. Hani açılıp söyleniyormuş ya bize oy vereceksiniz, size uçak biletinizi bilmem nesi falan filan. Ya bu da bana çok çirkin geliyor. Yani bu, bu bizde olmaması gereken ve e, aşağılayıcı bir durum diye düşünüyorum bunu.
Şimdi bana gelen şöyle bilgiler var. Ben sana söyleyeyim. E, işte sen dedin ya toplantılarına katılma falan diye. E, öte yandan başka telefonlar da var. Bu sefer yine B T K veya TÜRSAB üstünden veya işte o Firuz Bağlıkaya'nın yakın çevresindeki şirketlerin sahipleri, yöneticileri tarafından telefon geliyormuş. İşte katılacak mısın? Evet. İşte, e, Eğer oyunu Firuz Bağlıkaya için kullanacaksan, bizim uçağımızı, bizim otelimizi, bizim yemeklerimizi kullanacaksan oyunu bize vereceksin. Öyle başkalarına vereceksen seni ağırlamayacağız şeklinde bir oy verme baskısı yaratıyorlarmış. Bu da hiç hoş bir şey değil. Bir de ben başka bir şey daha öğrendim ya. O da şu, biz geçen programda iki bin beş yüz lira olarak bunu
E yazdı, TÜRSAB da öyle yazmıştı ama
yazdık, söyledik. TÜRSAB da böyle yazdı ama sonradan bunun üç bin liraya çıktığını öğrendik.
itiraz edilmiş galiba.
İtiraz etmiş. Kim itiraz etti? Ee, ve bunu kim <laughs> kim bilir?
Kim bilir?
Ee, çok yakında Ali Bilir gelecek. Ali Bilir.
<laughs> Ali bilir.
<laughs> Ona soralım bunu, unutma.
Sorarız onu. Ali'ye soracaklarımız zaten bayağı bayağı birikti yani.
Tamam. Evet. Aslında şunu da sormak istiyorum ya ben Ali Bilir'e geldiğinde. Çünkü TÜRSAB'ın içinde adam yani. Eninde sonunda beş yıldır o kurumun içinde. Ya çok merak ediyorum. Şu Firuz Bağlıkaya'nın her toplantısında yasa çıksın, benim tek görevim bu, anında istifa edeceğim falan diyor. Doğru mu?
Ya bir dahaki seçimlerde ibibikler öter ötmez.
<laughs> Tamam.
Orada öterse eğer <laughs> ben aday olmayacağım diyecek falan.
Ama bir dakika şimdi o yasa çıksın, bizim hazırladığımız e, yasa çıksın şeklinde diyor. Tamam mı? Şunu soruyorum. Bütün TÜRSAB Yönetim Kurulu'na
Hadi biz görmedik.
ve üyelere bu konuyu bir şekilde dahil olmuş. Allah rızası için şu yasayı, şu taslağı bilen, gören, elinde tutan, okuyan tamamını hiç kimse var mı? Yönetim kurulu üyeleri size soruyorum ya. Ali Bilir, sana da soracağız güzel kardeşim, hazırlan. Var mı ya? Gördünüz mü? Elinizle tuttunuz mu? Tartıştınız mı? Kim biliyor bu yasayı?
Ya benim yasam ve ben bilmiyorum. Beni bırak. Hiçiz biz. Yönetim kurulu biliyor mu acaba ya?
İşte soralım abi, öğrenelim.
Soralım, öğrenelim.
İnşallah biliyorlardır. Ya bilmiyorlarsa o zaman Cem çok vahim bir durum söz konusu abi. O zaman çok vahim bir durum söz konusu.
Harbiden ya.
O zaman ne biliyor musun? Hani bizim seninle eskiden kendi aramızda komiklik olsun diye konuştuğumuz bir konu vardı. Matruşka edebiyatı.
Hmm, evet.
Evet. Matruşka gibi. Neyin içinden neyin çıkacağı belli değil. Dur bak, bunu belki ileriki programlarda kullanabiliriz. İyi oldu bunu hatırladığım. Ee, şurada bir şey daha devam edeyim.
Bu arada hı,
Şimdi üyelere bu telefonlar falan geliyor ya, bak oyu vereceksen seni ağırlayacağız falan. Bir defa sayın sevgili çok değerli meslektaşlarım, üyelerimiz, şunu iyi bilin ki Buraya geldiğiniz takdirde sizin bütün bedellerinizi TÜRSAB ödeyecek, ödemeli. Çünkü yirmi dördüncü Genel Kurul'da alınan karar ortada. Yol, konaklama, ağırlama bedelleri TÜRSAB tarafından ödenir diye bu karara bağlandı. Genel kurul kararları mutfak, mutlaktır, bağlayıcıdır. Bunu yapmakla mükümlüler. iki bin beş yüzden üç bine çıkarttık. Değil kardeşim, hepsini ödeyeceksin. üç senede bir geliyoruz ya.
Bir de böyle teklif geldiği vakit kabul edin ve mutlaka onların <laughs> paralarını kullanın, gelin. Sonra da o perdeyi kapattığınız vakit sizin fikrinizin ne olduğu kimse bilmez. Lütfen ona göre. Yani öyle bir teklif varsa kabul edin lütfen.
Diyorsun.
Tabii gelsin burada perdeyi kapattıktan sonra kim oy verecek?
Ya ben şunu, birkaç tane meslektaşım açık açık şunu söyledi bana. Dedi ki biz kimsenin parasıyla genel kurula katılmak istemiyoruz. Özgür irademizle oy vermek istiyoruz. Bizim oyumuz kiralık değil. O sebeple mali durumumuz da pek el vermiyor ama TÜRSAB bizi çağırsın. Biz gelelim, oyumuzu doğru bildiğimiz adaya verelim. Ama TÜRSAB da sözünü tutsun dedi.
Evet.
Bu da bir enteresan. Evet.
Ya bu arada bu yönetim kurulu içerisinde Ali Bilir ayrıldı diye böyle e, sert e, sözler söyleyen bir arkadaşımız var.
Başkan yardımcılığından ayrıldı ama yönetim kurulu üyeliği devam ediyor değil mi?
Başkan yardımcısı, pardon pardon çok özür dilerim. Yönetim kurulu devam ediyor. Başkan yardımcısı ayrıldı.
Heh, tamam.
E, Hamit Kut çok sertler sözler söylemiş. E, ama aynı Hamit Kuk şu anda kabul ettikleri, ağırladıkları Davut Günaydın için e, eskiden de e, yalancı Davut falan derdi. Yani okul arkadaşı şeyden, e, Nevşehir'den, doğru söylüyorsun.
Onlar okul arkadaşı. Nevşehir'den. Evet.
E, ne oldu? Bu yalancı Davut'la beraber kol kola durumlara mı girildi? Neden girildi? E, bir de aylar önce Davut Günaydın burada dedi. Yani çok daha evvelden. Yani anlaşmadan çok daha evvel.
Şimdi evet şöyle açalım. Sen şimdi çok geniş anlattın. Bu Ali Bilir'e saldırdığında resmen saldırmış. Ben de okudum. Ali Bilir'e saldırdığında şunu diyor. Sen bilmiyor musun diyor. Davut Günaydın diyor. Aylardır TÜRSAB'ta. Vallahi biz bilmiyorduk. Sayende öğrendik kardeşim. Yani TÜRSAB'ın kara bir döneminde yönetim kurulu üyeliğinde bulunan, ibra edilmeyen, hakkında yolsuzluk davaları açılmış ve sürmekte olan Davut Günaydın aylardır TÜRSAB'taymış. Vay anasına sayın seyirciler. Şimdi bu filmin devamını ileriye saralım. Büyük bir ihtimalle şöyle olacak. Eğer ki Firuz Bağlıkaya ve Davut Günaydın seçildikleri takdirde o halde Başaran Ulusoy döneminde açılmış olan bütün davalar kadük kalacak. Onlar bu dönemi aklamak üzere ellerinden geleni yapacaklar. Sevgili üyelerimiz, değerli meslektaşlarımız, hani o bizim paralarımızın nereye gittiği belli olmayan, çok büyük borçlar yapılan ve hala ödendiği veya ödenmediği söylenen bu borçlarımızın müsebbipleri çok yakında TÜRSAB'ta yönetime girecekler ve ibra etmediğimiz büyük bir oy çoğunluğuyla ibra edilmemiş Başaran Ulusoy'u ve onun dönemini aklayacaklar, kapatacaklar o dosyayı. Eğer sizin vicdanınız, sizin aklınız bunu alıyorsa, uyuyorsa ki hiç sanmıyorum, bugüne kadar beni arayan herkes aşırı tepkili bu duruma. Karar sizlerin.
E, Başaran Ulusoy da kaç defa TÜRSAB'a geldi, görüşmeler yaptı. Dün ibra etmediğimiz adam.
Ve Firuz Bağlıkaya da bunu kabul etti kendi toplantısında.
To- toplantılar. Evet.
Ya neler oluyor ya? Allah aşkına neler oluyor? Firuz Bağlıkaya yani inanılır gibi değil ya. Gerçekten yani ee, aynı Firuz Bağlıkaya bir döneme Davut Günaydın için çok uzak olmayan bir dönemde demiyor muydu? TÜRSAB'ta yaptığın ticaretin hesabını vereceksin diyordu.
Diyor. Doğru.
Sorsana Firuzcuğum, madem bu kadar çok aylardır TÜRSAB'ta, bu kadar muhabbetin içinde şunu da bir sorsana. Ver şu hesabı desene. Şunu bir hesaba çeksene. Çektiğin hesabı bizlerle paylaşsana. Biz derken Cem ve benle değil, biz sektör adına konuşuyoruz. Sektörle paylaşsana. Niçin yapmıyorsun? Niçin paylaşmıyorsun? Bu nasıl periz? Hangi lahana turşusu? Gerçekten inanamıyorum. Yani ben kırk yıllık dostum, arkadaşım Firuz Bağlıkaya'yı tanıyamıyorum.
Evet. Burada e, Başaran Ulusoy taktikleri devam ediyor TÜRSAB'ta. E, şey duyduk yani Firuz Bağlıkaya böyle e, sevmediği kişilere durmadan mahkeme açıyor.
Mesela.
Arkasında bir orduyla beraber, yani bizim TÜRSAB'ın avukatını kendi avukatı olarak tahsis ederek o davalar açıyor. Ne diyorsun bu hususta?
Valla ben alışığım. Başaran Ulusoy zamanında da bana habire davalar açılıyordu. E şimdi de devam edebilir. Benim için bir sakıncası yok. Mahkemeler nasıl olsa kim haklıdır, kim haksızdır en doğru kararı vereceklerdir.
Özkan Altıntaş'a da dava açıldı.
Öyle mi? Evet.
Yok, bir de top, basın toplantısında işte bu e, şeyleri B T K'lı e, olanlara e, peşkeş çekti falan demiş. Yani şimdi bunun için dava mı açılır? Açarsın, yalanlarsın, e, tekzip edersin, iş biter kardeşim. Yani bunun için ota, çamura dava açılmaması gerektiğini düşünüyorum. Bize karşı dava açılır mı?
Kendi takdirleridir. Buyursunlar. Bekliyoruz.
Ben hatırlamıyorum bir e, Böyle hani ağır hakaret ettiğimizi, küfür ettiğimizi.
Niye hakaret edeyim?
Ama mesela, ama mesela hat-
Her daha beş dakika evvel kırk yıllık dostum dediğim adama niye hakaret edeyim? Hakaret etmem ama eleştiririm. Ama hesap sorarım. Niye? Çünkü ben TÜRSAB'ın üyesiyim. Bu hesabı sorma hakkına sahibim. Aidatımı ödüyorum. Bütün edimlerimi yerine getiriyorum.
ama hata yapabiliriz. Biz de yaparız. O nasıl hatalar yapar? Biz de yaparız.
Tamam.
Mesela ben geçen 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 sefer bir hata yaptım.
Kesinlikle gel peki.
Onu düzeltmek istiyorum.
Hangisi o?
Ee, ya bu e, Detur Global'ın Feruz daha birkaç gün evvel övüyordu dediğim haber aslında e, çok daha evvel e, yapılmış bir haber.
Evet.
Ben onu ben ben onu hani daha taze bir habermiş gibi orada daha düne kadar övüyordun e, e, Detur Global dedim.
iki bin yirmi yılıymış. Hı.
Yanlışmış, özür diliyorum. Yani bu hatalar olabiliyor bunlar ama e, yani kasti yapılmış bilmem ne hatalar değil.
Şimdi değil tabii.
Özür dilersin geçer.
Bak güzel kardeşim, ben sana söyleyeyim. Ee, bu bir hata diye bakılabilir ama ben bakıp da gördüğümü söyleyeyim. Benim bakıp da gördüğüm şu. En son bu konudaki yayınlanmış olan, onaylanmış olan haber bu. Ondan sonra kocaman bir karanlık var.
Tabii.
Biz o karanlık dönemde neler olduğunu bilmiyoruz. Bak geçen programda biz seninle belgeler gösterdik. Dedik ki Detur Global'in yönetiminde gözüken kişiler bunlar. Ama ortakları kim onu bilmiyoruz. Onun başka bir şekilde dile getirilmesi gereken veya araştırılması gereken bir konu. E biz maliye değiliz, şu değiliz, bu değiliz, bilmem ne değiliz.
Evet.
Buna bak, belki bir belge gelirse onu da paylaşırız, gösteririz. Firuz Bağlıkaya ortak değil. Ortaksa söylesin, değilse de söylesin. Hiçbir şey söylemiyor. Susuyor. E susuyorsa da kafalarda soru işaretleri kalıyor.
Tabii canım, yani düzeltmesi yapılır.
Değil mi?
Böyle böyle der.
Düzeltmesi ikincisi de öyle lafla da olmaz bu işler.
Biz de burada düzeltiriz. Yanlış bir şey söylediysek kusura bakma deriz.
Bu işler lafla da olmaz abicim.
Tabii tabii.
Önümüze belgesini koyacak. Bir şey daha söyleyeceğim sana. Şimdi mesela Firuz Bağlıkaya, tamam, Detur Global faaliyetlerini durdurdu. Gerçekten çok üzülüyorum. Çok önemli bir tur operatörüydü. Geçen programda da değindim. İskandinav pazarını iyi toparlamıştı. O Tursem olayından sonra ama yine gitti. Tursem'in eski sahibiyle kol kola girip ikinci bir facia yarattı bize. Yaşattı bize.
Ya sana demiştim zaten yani.
Şimdi başka bir konu daha var.
Sen sevmezsin ben demiştim demeyi ama sen e, ne kadar oldu söyleyeli bilmiyorum ama eyvah dedin.
Boş ver.
Yani bu adam bu adamı başına getirdiyse bunun içinden bir şey çıkacak.
Boş ver. Yani,
Bak çıktı.
yani, e, boş ver. Keşke haksız çıksaydı.
Tavşan çıktı.
Keşke haksız çıksaydı. Bu da konu değil. Bu ticaret. Kar zararın ortağı. Cem hepimizin başına gelebilir. Allah hiç kimseye böyle şeyler yaşatmasın. Bunları kasten bilerek kötü niyetle yaptıklarını da zannetmiyorum. Sadece anladığım kadarıyla yüksek risk, e, yani, e, alarak yapıyorlar hamlelerini. Tutup tutmadı. Budur ama şunu söyleyeyim. Firuz Bağlıkaya'nın başka ne işi kaldı ya?
Ya şimdi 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 bak mesela bazı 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 şeyler bile bile lades.
Başka ne iş yapıyor Firuz Bağlıkaya? Yani Detur'a
Mesela benim e, çok sevdiğim eski şirketimin sahibi olan arkadaşım tabii ki pandemide çok zor duruma düştü. Çok zor duruma düştü. E, şirket ismi vereyim mi bilmiyorum. Pronto'dur. Verdim gitti.
Hı.
Çok zor duruma düşünce e, bankalar da kredi vermiyor biliyorsun turizm şirketlerine. E, müşterilerin de parasını geri ödemesi lazım. E, şöyle hani çok e, e, bilinen, başkası adına para toplayıp başka bir şirkete nakleden bir kızcağız vardı. Amerikalara falan gitti sonra bım diye. Orada da para batırmış. Sonra döndü Türkiye'ye.
Döndü mü o kadın Türkiye'ye?
Evet, ben döner mi dönmez mi diye yazı tura attım.
Vay arkadaş.
Hep tura çıkıyordu. İşte o kız döndü. Ee, dediğim gibi oldu ve Ali'ye gitti. Ortak olmak istedi.
Hadi canım.
Evet. Ama Ali kabul etmedi. Yani kabul etse belki o an için derdini çıkacak ama belli onun ne yapacağı belli o kızın yani.
Vay arkadaş.
Evet. Ve e, kabul etmedi. Şimdi bu da bunun benzeri bir şey değil mi yani?
Ya benim ak- bak şimdi benim aklım karıştı.
Yorumsuz geçelim.
Ben anlamıyorum abi. Ben böyle işlerden anlamıyorum. Yani benim bildiğim ticaret otuz üç senelik bir acenta sahibi olarak konuşuyorum. Bugüne kadar Allah'ıma bin şükür ne devletle, ne rakiplerimle, ne müşterilerimle, ne maliyeyle, hiç kimseyle hiçbir derdim olmadı. Yani işimi olması gerektiği gibi yaptım. Belden aşağı vurmadım. Sen de vurmadın. Ama sana çok vurdular. Bana da vurdular. Buna rağmen biz kendi doğru bildiğimiz yolda, ilkelerimiz, doğrularımız çerçevesinde yolumuza yürüyoruz. O yüzden bu kadar rahat konuşuyoruz Cem.
Evet. Evet.
O yüzden bizim dilimizin kemiği yok.
Hani gerçekten hani çiğ yemedik karnımız ağrımaz.
Evet abicim, o dili kemik tutmuş olanlar düşünsün. Biz rahatız.
Evet, en azından. Ne yapalım, bir işte avukat mahkeme masrafı vereceğiz. Yapacak bir şey yok yani. <laughs> O da başımızın gözümüzün sadakası olsun.
Ha. Sadakası. <laughs>
Ee, ya çok e, kulağıma enteresan duyumlar geliyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ama bunu da ben sormak istiyorum. Yönetim buna cevap versin istiyorum. Deniyor ki TÜRSAB kurumun dışındaki kişilere, siyasilere, dernek ve vakıflara araç tahsis ediyor.
Amaç dışı yani.
Amaç dışı, alakası yok.
E, TÜRSAB'ta bir görevi yok. TÜRSAB için bir görevi yok.
Hiç. Hayır.
Danışmanlık vermiyor.
Asla.
Veya ortak bir proje yok.
Hı hı.
Veriyor. Biz bunu geçen toplantıda da sorduk.
Yine cevap alamadık.
Programda da sorduk.
Yine, yine cevap alamadık.
Yine cevap alamadık. Ama niçin bunu tekrar sordun?
Ya çünkü çok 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 ayyuka çıkmaya başladı.
Galiba belgeler geliyor.
Ya yani bu- bunun e, hesabını sorarlar insana işte. Biz soruyoruz, işte o cevap gelmiyor bize. <laughs> Ama işi kötü yani daha farklı şekilde sorarlarsa cevap vermek zorunda kalabilme, kalabilir.
İlla belge mi koyalım? İlla belge mi koyalım? Böyle bir şeyin olduğunu milletin değil ama TÜRSAB yönetiminin gözüne mi sokalım? Bak bunu da Ali Bilir'e soralım.
Soralım bakalım ne diyecek.
Bu bilmesi lazım madem yönetim kurulu üyesi, değil mi?
Evet.
İlla onun önüne geliyordur işte kiralık araçların listesi. Efendim şuradan alındı, şu model. Yok Audi, yok Mercedes, yok Hyundai. Vardır yani bir markası.
TÜRSAB'ta yok öyle bir e, arabalar canım yani bahsedilen arabalar yok.
Ne bilmiyorum. TÜRSAB'ta yok ama yani faturalarda varsa da bakarız buna.
Bilmem şoförüyle beraber tahsis edildi diye böyle bir duyumlar var.
Kime?
Ne kadar doğru bilmiyoruz ki.
Benzinleri, H G S'leri diyorsun.
Hepsi beraber geliyor.
Vay anasını. Umarım yoktur yani.
Umarız yok.
Varsa da çok üzülürüm. Niye bunlar Başaran Ulusoy taktikleri?
Biz adaylarımızı almaya başladık. İşte Ali Bir de geliyor sağ olsun. İşte Tamer Çiçek'i bekliyoruz.
Evet.
Tamer Çiçek durmadan topu taca attı bugüne kadar ama.
Öyle mi? Sen de irtibattasın. Ben tanımıyorum ama.
Ya ben konuşuyorum. İşte bu pazar mesela gelebileceğini söylemişti. Ona göre biz hazırlığımızı yaptık.
Ha.
Ee, ge- gelmedi.
E canımız sağ olsun.
İşte önümüzdeki günlere tekrar teklif.
Hocam teklif var, ısrar yok. Ben şunu söyleyeyim.
Acaba bir çekincesi mi var?
Sanmıyorum. Bence program yoğunluğundan olsa gerek. Bir de gençliğinden olsa gerek.
Öyle mi? Tamam.
Biz biraz yaşlı kalıyor olabiliriz ona ama bak gelirse kendisi için iyi olur.
Gelecek, gelecektir ve kendi programını anlatacak.
Niye? Ya çünkü çok yüksek izlenme oranlarımız var. Mesela Aydın Yaylacık'la inanılmaz bir rakam verdi bana. Yani abi dedi bizlerin dedi bin iki yüz kişilik dedi bir izlenme dedi gözüküyor dedi. Vay arkadaş, biz hiç öyle bir şey hesap etmedik.
Evet.
Biz bakıyoruz YouTube üstünden tek, e, kontür orada işliyor.
beş yüz altı yüz orada.
Oralarda beş yüz altı yüzlerde bir izlenme oranı var.
O da iyi aslında. Direkt seçmen bunu izleyen yani.
Tabii ama bir dakika şimdi.
Bakkal Necati izlemiyor bunu.
Ama işte tekrar söylüyorum abi, bizim sıkıntımız bu WhatsApp'tan, Facebook'tan, Instagram üstünden girenler, tamam mı? Dahil olmuyor listeye. Yani bizim kaç kişinin izlediği de önemli değil. Önemli olan kaç kişinin bunu konuştuğu ve nerelerde gündeme geldiği.
Sen TÜRSAPNET'in e, üye sayısını söyler misin tekrar?
Ee, Google Group üstünde yedi bin beş yüz kişimiz var. Facebook üstünde on iki bin beş yüz gibi bir üyemiz var. Toplamda yirmi bin kişilik bir, e, üyeye, seyahat ajantasına hitap ediyoruz.
Onlar tekil tekil olmayabilir. Hani mü-, e, mükerrer olabilir ama ya ben olsam e, Çok iyi bir mecra burası kendisini tanıtmak için.
E tabii Facebook'ta olan Google'da var vesaire.
O yüzden gö- göbek atardım buraya çağırmaksa.
Ya arkadaşım bir de bir şey daha. Sorular yani belli soracağımız sorular.
So- söylüyoruz, önceden veriyoruz.
Kim, kimse, bizim derdimiz insanların kendilerini tanıtmasını, ifade etmesine ve karşımızdaki meslektaşlarımızın da bu insanları tanımasına vesile olmak. Bak sen ne dedin? Telefon edip gitme toplantısına diye baskı yapıyorlar dedin. E tamam, o toplantıya gitmemiş olabilir ama belki buradaki programı izleyip fikir sahibi olma şansına kavuşabilir.
Ya bir de buradan
Bunu Tamer ve Ali de göz ardı etmemeli. Bunu diğer üyeler de göz ardı etmemeli.
Firuz Bağlıkaya da göz ardı etmemeli. Yani Firuz Bağlıkaya atlıyor, TÜRSAB çalışanları dahi atlıyor götürüyor.
Keşke.
TÜRSAB çalışanları dahi görüyoruz fotoğraflarından yirmi kişi, yirmi beş kişi bir şey topluyor. Kişi topluyor. Dünyanın masrafını yapıyor. Yemesi, içmesi, oteli.
O kadar var mı ya? Sanmıyorum ya.
Ne var mı?
O kadar adamı mı yanında taşıyor sanmıyorum.
Yok yok hayır. En az beş altı kişi TÜRSAB'tan gelen var.
O da
Orada onlar dahi çektikleri fotoğrafları lütfen inceler misin? yirmi kişi, yirmi beş kişi, otuz kişi.
ya,
Şimdi yazık günah. O kadar para harcayacağına gel buraya binlerce kişiye seslen gitsin diye düşünüyorum yani.
bence Firuz Bağlıkaya gelmesin.
Neden?
Davut Günaydın gelsin.
Bir açıp sorayım ben Davut'a.
Sevgili Davut Günaydın. Seni bütün kalbimizle davet ediyoruz. Bütün samimiyetimizle. Soruları önceden vereceğiz. Bizim programımızın bir özelliği var. Bizde öyle kesme kırpma yok. Başlıyoruz, akıyor ve bitiriyoruz. Doğru mu kardeşim?
Evet. Montaj falan yok arkadaşlar.
Hiçbir montaj yok.
Canlı yayın gibi aynı.
Orayı keselim, burayı kırpalım. Ne konuşuyorsak, ne söylüyorsak siz aynısını dinliyorsunuz, izliyorsunuz. Burada bizim için de geçerlidir. Kendine güvenen bütün adayları bekliyoruz. Hatta şu T G adaylarını da bekliyoruz abi. O da önemli.
Evet. Bizi, bizi temsil edecekler.
Turizm Geliştirme Ajansı.
Onları da bekliyoruz.
Tabii bizi madem temsil edeceksiniz, bütün oradaki aday arkadaşlarımıza da bizim kapımız açık ya, buyurun. Gelin beraber konuşalım. Sizleri daha yakından tanıyalım.
Sansürsüz.
Sansürsüz.
Doğru. Cemal, vaktimiz doldu. Var mı ekleyecek bir şey?
Bence de. İyi oynayan kazansın. <laughs>
Evet, iyi oynayan kazansın. Cemal, bitirişi sen, kapanışı sen yap.
Hadi ben yapayım kapanışı. Sevgili üyelerimiz, şu iki garip dün bugün değil, yirmi bir senedir üyelerin sesi olmak, sektörün sesi olmak, sektördeki insanların hem birbiriyle konuşup hem de yönetimlere seslerini duyurması için elinden geleni yapıyor. Bu süreçte aramıza bir sürü yeni farklı arkadaşımız da katıldı. TÜRSAPNET'in moderasyonu Türkiye'nin bütün illerinden var olan çok değerli acentacılardan oluşmakta. Biz bu soruları, bu yazıları kendi başımıza yapmıyoruz. Hep birlikte yapıyoruz. Bizde imece var, ortak akıl var. Size şunu söyleyeyim. Lütfen TÜRSAB'a sahip çıkın. Lütfen geleceğimize sahip çıkalım.
Birileri her ne kadar yeni lisans vermeyeceğim demesine rağmen şu beş senelik süreçte en yüksek üye kabulünü altına imzasını atmışsa bunun böyle devam etmemesi gerektiği aşikar. Bunun böyle devam etmemesi için de gereğini yapabilecek olan biz değiliz. Hepimiziz. Lütfen seçimlere katılın. TÜRSAB sizi ağırlamakla mükelleftir. Oyunuzu kullanın. Olmazsa cebinizden de para harcayın. Yapın bunu arkadaşlar ya. Kendi geleceğiniz, çocuklarımızın geleceği için yapın bunu ya. Gelin bu seçime. Doğru bildiğiniz neyse gereğini yapın. Oyunuzu verin. Ve hep birlikte gerçekten güçlü ve geleceğimizi teminat altına alacak bir kurum inşa edelim. yirmi beş sene kaybettik Cem. yirmi beş sene. yirmisi Başaran Ulusoy, beşi de Firuz Bağlıkaya'yla. Hiçbir şey değişmedi ama inanın bana bu bundan sonra da hiçbir şey değişmeyecek demek değildir. Bir şey değiştirmek istiyorsak bu bizim elimizde. Ama değişim yeniden değil. O yeniden değişimleri gördük Firuz Bağlıkaya'nın. Firuz Bağlıkaya değişmiyor, dönüşüyor. Bir canavara dönüşüyor. Bu batmış.
Bak bir mahkeme daha açarım sana.
Vallahi açarsa açsın. Yani ben, ben bunu eleştirmek için değil. Bir arkadaşıma, bir arkadaşıma, anlatabiliyor muyum?
Mesela.
Aklına, kalbine, duygularına, insanlığına hitap etmek için bunları söylüyorum. Kötü niyetle söylemiyorum. Kötü niyetle söylemeye kalksam söyleyecek senin de çok iyi bildiğin çok fazla sözümüz var. Ama biz onları söylemiyoruz. Bel altına vurmuyoruz.
Hakaret yok.
Ha, ya niye edeyim ya? Adam arkadaşım en son Galatasaray'daki seçimlerde karşılaştığımızda kolundan tutup çekip ona sarılan bendim. O da çekmedi kendini. Anlatabiliyor muyum? Ama, ama o günkü Firuz Bağlıkaya'nın bana olan muhabbetinin, sana veya bize olan muhabbetinin, tamam mı? Herkese yansıması lazım. Öyle üyelerin sen yemeğini ye otur diyecek kibir abidesi bir Firuz Bağlıkaya tanımadım ben. Tam tersine dost canlısı, samimi, iyi niyetli bir insan tanıdım. Ben o Firuz'u istiyorum ya. O Firuz gelecekse buyursun devam etsin. Ama o Firuz gelecekse, bu Firuz değil.
Peki.
Efendim bu kadar. Yine çok konuştuk. Yine hep görünürde iktidarı eleştirdik. Ama ne yapalım? Şu anda icraatı yapan onlar.
Adaylar da henüz yeni, seslerini duyurmak için onlar da çabalıyorlar ama biz bunu hep yapıyoruz, senelerdir yapıyoruz. Dolayısıyla en iyi bildiğimizi yapmaya devam ediyoruz. Biz turizm sektörünün uyandırma servisi olarak, TURSAPNET olarak, Dilin Kemiği Yok ekibi olarak konuşmaya devam edeceğiz. Susturamayacaklar. Sağlıkla, sevgiyle, esenlikle kalın efendim.
Esenlikle kalın. Abone olmayı da unutmayın.
Evet ya, abone olun. <laughs> TURSAPNET, YouTube. Dilin Kemiği Yok.
Teşekkür ederiz.
İyi günler diliyorum.